Oy. Oo! Ay bu ne? Disco disco. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Murder Story oynayacağız.
Aynen Arnisa'cığım, Murder Story oynayacağız bugün. Arnisa bir tane şeyin içine atladı hemen. Arnisa aslanları bekliyoruz. Aslanlardan başka olanlar varsa gitme bak onlarla. Kim onlar? Moonlight geldi.
Ya bir sürü yabancı geldi.
Emre Reis gördüm.
Hocam bekleyin.
Hemen bunları görünce, hemen bizi görünce geldiler.
Yabancı var mı? Doldurdular mı? Yabancı var mı aramızda?
Yabancı var, hem de bir sürü.
O zaman çık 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 Arnisa'cığım. Çık in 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 in.
Exit.
Allah, artık oyuna gittik. Abi oyuna gittik.
Allah, tam exit diyecektim.
Tamam olsun Arnisa'cığım, artık yabancılarla gideceğiz.
Ya oh my god.
Almayalım dedik. Boş serverları vardı.
Bu ne? Bet ne?
Aleyna var, Emre var, İbrahim Samet var, Moonlight var. Aşağı indir Arnisa'cığım bir.
Aa, kılıç.
Aşağı indir mi? Bir aşağı indir. Şu arkadaşlar aşağı indir. Ve Rabia'yı gördüm. Arnisa'cığım bir yandan Discord'da Çağla, Utku, Tuana, Selis var. Selin var, Rabia, Nisa, Moon, Kayra, Erberk, Ece, Deniz, Ayşe. Oyundalar. Bir sonraki videoya katılır artık arkadaşlarımız. Arnisa'cığım bununla ne yapıyoruz? Olay ne?
Bilmiyorum.
Katil story diyordu Arnisa.
Yeni oyun herhalde.
O yeni olduğu kesin. Onda Şşt, abi ne oldu? O muhabbetleri kaçırdım. Aslanlar kesin muhabbetlerde bir şey vardır. O ne? Herkesin elinde bir sopa mı var?
Wow. Evet.
Çek sopanı.
Bunları döveceğiz.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Canavarları döveceğiz.
Wow, bu ev bayağı geniş diyor. Bu ne ya?
Oh, cupcake. Ay cupcake. Ay neydi?
Arnisa etrafı bir keşfedelim. Explore your new house. Arnisa'cığım etrafı bir keşfet, tamam mı? E süre verdi bile ha.
Extra.
Hemen hızlıca dolaş Arnisa etrafta, bırak. Hemen hızlıca dolaş şöyle bir odalardan geç. Belki öyle bir şeydir yani. Abi yeni evi bir keşfedelim değil mi?
Evet doğru. <laughs> Evleri çok merak ettim, dondum kaldım.
Arnisa. Burada ne vardı? Davullar mı vardı?
Evet.
Abi her yeri görebilir mi? Bedroom diyor. Yatak odasına girilmiyor Arnisa'cığım.
Bedroom.
Abi tamam. Artık görev bitmiş olması lazım.
Kesinlikle villa. Nerede tuvalet?
Bu tuvalet. Tuvaletteyiz Arnisa'cığım. Herkes oturma odasına gelip haberlere baksın. Ya bunu biliyorsun değil mi Arnisa, ne olacak?
Kesinlikle.
Ne olacak? Yine abi. Evet, kötü haberler diyor, katillerle ilgili diyor Roblox'ta.
Oy. Oo! Ay bu ne?
Arnisa bu gördüğün.
Bu ne? Vampir kesin bu.
Sen var ya yine kesin bu oyunda yine cins cins bir yerler bulursun ama dur bakalım hadi yani.
Bu ba hmm, bu katil vampir.
Arnisa'cığım herkes içeride otursun. Moonlight diyor ki ben çok korktum diyor. Hiç kıpırdayamıyorum bile diyor ya.
E, kıpırdıyor aslında.
Rahat rahat diyor ya. O bizi bulamaz diyor. Chain diye bizden olmayan biri ama mantıklı konuşuyor. Ama Moon da yanımızda.
Aa ben diyor pizza sipariş etmiştim diyor ya. Biri de var ya böyle Aleyna yani.
Pizza mı?
Biz de o da işte kendi derdinde açlığını düşünüyor.
Pizza.
Biz burada ölme kalma derdine düştük. O da yemek yiyelim falan.
<laughs>
Sıkıntılara bak ya.
Ee, kesinlikle doğru.
Abi pizzacı geldi kapıda diyor.
Ee, ben açmıyorum arkadaşlar. Ee, siz açın.
Sen elinde sopayla bekle. Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Değil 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 değil.
Aa, bu gel.
Normal. Evet sizin pizzanız burada diyor ama diyor. Ne Arnisa?
Korkunç pasta mı?
Garajınızda bir sıkıntı bir şeyler var diyor Arnisa.
Korkunç mu? Onun gibi bir şey anladım.
O bir tavşan mavşandır ya da öyle bir şeydir diyor ya. E tavşanı adam bir şeyler görmüş. O o zaman tamam diyor, rahat diyor. Pizzacı gidiyor şimdi. Abi olaylar olaylar.
Ee, Kay, şimdi villada yaşıyorsun. Ee,
Herkes mutfağa hadi yiyelim diyor. Bu Chain de kim ya? Bu baba mı? Chain oyuncu değil herhalde o ha.
e, oyuncu değil, doğru.
O bayağı oyun.
Pizza yiyeyim mi?
Çocuklu pizza yiyebiliyorsan göm gitsin.
Bayılırım bir de.
Hadi alabiliyor, bir tane alabiliyoruz büyük ihtimal.
Aa, ne diyor?
We have a big day. Arnisa yukarıya çık hemen ikinci kata ve kendine bir yatak seç. Abi klasik story oyunu. Haberlerde kötü haber yatacağız. Gece ışınlanacak aramızda birini kesecek falan. Bir tane bu hep bu olan şey bu yani.
Bu benim yatağım, bu benim yatağım, bu benim yatağım.
Aynen herkes bir yatak seçsin aslanlar. Yatak seçmeyen kalmasın.
Bu benim yatağım.
Zaten oyunda şu anda çok az sayıda aslan var.
Herkes kendi yatağını bulsun.
Arnisa birden oyuna girdi.
Bu benim yatağım.
Abi.
Elimde sopayla olacağım.
Abi. Abi.
Abi oyunu bir.
Ee, hastanedeyiz sanki diyorlar.
Hastane gibi olduk aslanlar. Good night. Şimdi iyi geceler bak şimdi olaylara bak. Ne iyi geceleri ya. Sabaha kadar uyku yok şimdi bak gör bak.
Emre yayın yapıyor. Ben oradan izliyorum abi.
Bak şimdi bak geliyor geliyor. Abi sabaha kadar ondan sonra dertler kederler. Ben de Emre'nin yanına bu arada girdim.
Aa, uyandık hem de hiçbir şey olmadı. Good night mı?
Harbiden bu hiçbir şey olmadı.
Yine good night diyor.
Yine good night diyor. Kim açtı ışıkları kardeşim? Bela mısınız ya? Evet ben de şu anda Emre'de izliyorum.
Ne diyorlar baba?
Zehirli bu net diyor. Canınız azalırsa veya zehirlidir diyor. Arnisa. Hayır zehirli değil. Abi yayın sona erdi dedi.
Ee, e, kapı çalıyor diyorlar.
Abi sen kapıyı tıklıyor. Ben dedim ya size uyku uyku uyuturlar mı Arnisa sana?
Ee, aslında crying geldi. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tutturudu.
Arnisa'cığım herkes diyor yatağa diyor hadi. Hadi hadi. Yarın sabah
Kendi yatağıma. Ben kendi yatağıma gidiyorum. Kendi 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 kendi.
herkes yarın sabah test ederiz diyorlar. Bu arada ben de yayın izlerken bir anda yayın gitti. Abi Emre nerelerde oyunu gel.
Oo, oo, ne kadar da kaliteli.
Ne oldu?
Oturduk. Uyandık oturduk.
Ha tamam hadi diyor hadi kahvaltıya diyor hadi diyor Arnisa.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın. Harbiden gece bir şey olmadı ben şok. İlk defa bir story oyununda böyle gece böyle rahat rahat uyuduk yani.
O baba cam kırılmış.
Ne?
Hiç kimse görmüyor mu adam hala kahvaltı diyor. Cam kırılmış diyor.
Aa! Canım gitti.
Emre gitme. Cam kırıkları kesiyor seni, gitme.
Baba, o canım.
I think the murder buraya hedef almış. Bizi hedef almış diyor.
O go garaj.
Push no way probably diyor. Some kids looking for trouble. Abi bazı çocuklar girip bakabilir mi? Oh, stop it on the glass. Arnisa kanadım diyor. Camlardan geçerken kanadık. Dışarı çıkmaya çalışmayın.
Ne?
Hemen bir tane medkit bulun. Biri ölecek. Emre sen mi öleceksin? İlk yaralanan Emre'ydi. Arnisa etrafta hızlıca koş, bir medkit çanta bul bir tane. Hızlıca.
Bulmaya. Aa, buldum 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 buldum.
Hızlı bulduk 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 bulduk.
Buldum buldum buldum.
İşte bu ya Arnisa Bilge.
Kurtardım.
Aynen.
Kurtardım.
Aynen Arnisa'cığım, tebrikler ya.
Kim ölecekti?
Vallahi ilk giden bence Emre'ydi. Büyükten Emre gidecekti. Ben yayına tekrar geçiyorum. Rabia'dan yayına izliyorum şu anda. Rabia da bir yandan Discord'da yayın yapıyor Arnisa'cığım.
Oh.
Arnisa yandan seyretmektense oyunu böyle seyretmek daha iyi. En azından Rabia'nın ekranından görürüm her şeyi.
Ay. dokuz P M mi? Baba.
Arnisa. Ne oldu?
Ne diyor? Ne diyor?
Bir dakika, tam ekran gitti. Ekran önüme gelmişti.
Okuyamadım.
Kurtardın bizi diyor Emre.
<gasps> Aa!
Abi neredeyiz?
Oo.
Havuzdayız.
Wow.
Abi akşam dokuza kadar mı?
Ne diyor?
Abi akşam dokuz. Anne diyor? Ta partide şeyde havuzda rahatla ve birazcık dans et diyor Arnisa'cığım. Birazcık dans et biraz.
Disco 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 disco.
Diyor ya işte. Arnisa'cığım bu işler sıkıntılı işler.
Disco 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 disco.
Biz harika diyor. Moonlight sever böyle şeyleri zaten. Eğlenmeyi seviyor. O ara ben Rabia Ecrin'i takip ediyorum.
Disco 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 disco.
Rabia da gayet güzel suda. Rahat diyor. Birileri oynuyor.
E,
Arnisa'nın ne yaptığı belli değil. Arnisa tamam.
ben dans etmeyi bilmiyorum.
Havuzda yürüyoruz diyenler bile var.
Ne? A, a, ağaç mı?
Az bir dakika, ağaçların arkasında.
<gasps> Oh. Oh no.
Sopayı çıkar. Abi kafa göz dalın, tamam. Kafa göz artık ne geldiyse dal.
Baba baba baba.
Allah ne verdiyse. Rabia gitti bile. Helal Rabia'ya, bunu gördüm. Emre Reis de sağlam daldı. Arnisa'yı gördüm o arada. Ben Arnisa'nın ekranından takip etmiyorum. Bu arada oyunu aslanlar geriden geliyor olabilir.
Savaşıyoruz şu anda.
Abi.
Kapışıyoruz. Vampir katille gidiyoruz ve ilk vampir katil gitti.
Diğerine, diğerine kardeşim.
Şimdi sıradaki nubuna geliyoruz.
Abi çok güzel ya.
Diğeri bize kapıştı.
Çok temiz iş. Çok temiz iş. Böyle böyle abi. Katil misin sen? Mahalle linç ediyor işte böyle.
Evet.
Abi linç ediyor. İşte bu.
Run insan.
İşte bu. Herkes kaçabilir. İçeri kaçsın. Run inside diyor Arnisa'cığım. Herkes içeri kaçsın derken kaçıyor zaten büyük ihtimal.
<laughs>
Abi oyun güzel. Oyun şu ana kadar hoşuma gitti.
Eve geldik.
Aynen eve geldik aslanlar, ben bir yandan. Murderer diyor. Burada mı diyor? Polisi ara. Aynen polisi arayacağız. Arnisa telefon gibi bir şey bulacak isteyebilir.
Ee, telefon.
Ya öyle bir şey istemedi ama büyük ihtimal isteyecek. Telefon nereden bulacağız? Abi o bizim te aynen aynen telefon bağlantılarını kesmiş.
Oh, yine vampir, yine vampir.
Abi yine geldi. Aslanlar bunun da enerjisi yüz. Hadi bakalım herkes bir el atsın. İmece usulü. Elden ele dolaştıralım. Elden ele. Gir içeri elden ele. Yaklaşmayın. Camlar canınızı azaltır.
Aynen selamünaleyküm bakış atmış diyor kesinlikle.
<laughs> Aa, yatağım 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 yatağım.
Abi ne oluyor ya?
Benim yatağım. Ee, e,
Bak bu gece bir şey olur ama. O manyak aşağıdaydı. Kafayı sokmuştu. Artık bu gece bir şey olur. Yuhum gelir diyor.
<laughs> Aa, Hamza Kerim'in en sevdiği kelime.
Aynen artık. Hamza Kerem'in en sevdiği kelime yuhum gelir.
Yuhum gelir. <laughs>
Aynen yuhum gelir. Hamza Kerem çok seviyor onu. Bizim ufaklık. Öleceğiz diyor İbrahim Sevet. Yok kardeşim. Bence atlatacağız burada.
Oh no.
Abi görevimiz katili def et.
Oh no. Hem de iki tane kapı.
Geldiler abi. Çak çek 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 Arnisa kalk.
Ellerinde kırmızı tabanca.
Bira bismillah.
Bize ne?
Aslanlar yetiyormuş ya. Diğerlerine var ya, onlara bile çoğuna gerek yokmuş. Aslanlar yetip artıyor.
Çünkü ee, bazıları kapışmıyor, bazıları korkar, korkuyor.
Aynen Arnisa'cığım. Aynen Arnisa'cığım. Çok.
Evet, son bir tane kaldı ve haberler. Çocuklar, yani küçük çocuklar öldürdü.
Ölüyor. Hayır.
Kim? Kim ölüyor ya?
Kim ölüyor?
Kim mi?
Aa, Arnisa yaklaş, çiğinin başına git bir.
Kim?
Ölme.
Yüzüne bak.
Kim?
Yüzüne bak.
Kühen.
Çocuklar diyor siz her şeyi yaptınız inanıyorum diyor.
Kühen amca.
Öldü.
Aa, öldü.
Allah.
Ağlıyorlar. Ne ne ne?
Allah. Arnisa biz kaçmanın bir yolunu bulmalıyız arka taraftan falan diyor.
Lanetlediler. Bu adamı lanetlediler.
Nereden?
Çok masumdu.
Abi arka taraftan kaçma maçma derken
Oh, parkur.
Arnisa'cığım o parkurda yanma. Allah'ını seviyorsan abi böyle parkur.
Ya beni itiyorlar.
Tamam, itmezler bırak. Sen parkurda yanma, başka bir şey istemiyorum ya. Sonra var böyle beleş yerlerde gitmeyelim yani. Sen böyle parkurlar size tırız gelip fırız gitmesi lazım. Yani Emre Reis'in falan burada direkt geçmesi lazım yani.
İkinci Moonlight, birinci, üçüncü Rabia.
Evet Rabia'cığım da geldi. Tebrikler Rabia'cığım. Evet Emre geldi. Orada aslanları görüyorum. İbrahim geldi. Tamam tamam.
O diğer kalan kişiler öldü herhalde.
Bekleyin burada. Aa, bekleyin. Tamam tamam tamam.
Wait here, wait here, wait here.
Tamam kurtulacağız. Ne diyor bir tanesi de don't touch the water or you will die.
Abi itişerek düşmeyin.
Ölersin diyor. Öldüm diyor biri. Kim? Aleyna öldü mü? Abi içerek düşmek için arkadan geldim diyor.
Oh no.
Tebrikler. Şimdi bekliyoruz.
Cevap.
Gelenler zaten az kaldık aslanlar. dört beş kişiyiz. Ha, diğerleri aha kaç? iki, dört, altı kişi kaldık zaten.
Oh no, oh no, oh no.
Vay vay vay.
Baba burası kapalı.
Açılacak Arnisa'cığım, açılacak. Rahat ol kızım, rahat ol. Her şey, her şey sırayla ya.
Tut tuzak mı? Bu tuzak mı?
Tuzak mı? Nasıl tuzak? Moonlight bildiğim bir şey mi var?
Aa, biri gitti.
Oh no, where the trap it? Tuzakta kaldık diyor.
Sopayla hallederiz. So bam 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 bam.
Trap it, tuzak. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim diyor ya? Who is that? Bu ne diyor? Bu kim diyor ya? Biri mi var ya? It's me, the boss of all murderers. Ben diyor patronum diyor. Kral benim diyor.
Abi tamam, sopayla abi artık.
Sen misin kral? Bana ne kral olduğundan?
Moha ben. Bakalım o zaman git çak.
Öldürürüm seni.
We will.
İstediğimi yaparım.
Biz yapacağız diyor Chris. Bunu chain için yapacağız. Siz chain'e zarar verdiniz diyor. Arnisa yerde kırmızı şeylere değmemeye çalışacağız büyük ihtimal. Yerde kırmızı şeyler gelecek. O arada bir de gidip şeyi döveceğiz.
Av, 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 av,
Abi chain için dövelim ya. Abi chain için. Git Arnisa çak çak çak.
av, av.
Uzak durma ondan.
Hayır, uzak durmalıyım baba. Bu bir parkur.
Ona ateş et. Vuracaksın ona.
Hayır baba. Ay. Aa!
Vuracaksın vuracaksın. Rabia uzak durma, ona vurun. Ona vurun Rabia. Ben Rabia izliyorum. Arnisa kırmızılardan uzak dur. Çıksın gitsin, tekrar ona dalmaya devam. Dalmaya devam hemen.
Canım gitti.
Tamam, canın gidebilir, yapacak bir şey yok.
Uy babi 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 babi. Aa!
Tamam aslanlar hadi hadi.
Yine canım gitti.
Tamam yapacak bir şey yok. Sen değme ona, değmeden vur ona. Aa kaç önden kaç önden bak. Önden kaç işte. Öyle şeyler yaptın, arkasından devam. Ha, tamam kırmızı beyazlıklarda dur. Tebrikler tebrikler. Çok iyi, hala altı kişisiniz. Abi patronu patronu indirmek zor. Bu arada aslanların chat sesleri geliyor ama ben yayını seyrediyorum Rabia'dan.
Ee, aslanlar ölmek üzereyiz.
Rabia'nın da canı bayağı azaldı.
Wow, wow. Au, benimki de yaşadı. Aa!
Ama yapacağız. Bunu chain için yapmak zorundayız dedik Arnisa'cığım ya.
Chain için yaparım.
Abi enerji kaç enerjisi kaldı? Kaç enerjisi kaldı?
Öldüm.
Abi çok yaklaşmayın diyor.
O revive edeyim mi?
Çok yaklaşma.
Revive edeyim mi?
Tamam de, aynen aynen aynen.
Revive, revive, revive.
Geri geliyoruz, geri geliyoruz. Tamam geri geldik. Kaç Robux gitti orada?
otuz beş.
Tamam ne yapalım artık Arnisa'cığım. Gel arkasına yaklaşmadan.
otuz beş
Yaklaşmadan.
Arnisa benim için yen onu.
Sopar, sopanla vur bak.
Benim için.
Yak, yaklaşmadan sopanla vur böyle.
Yenerim.
Sadece sopa mesafesinde dur, tamam mı? Abi devam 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 devam.
Ben onu mesela giden
Kırmızı şeyine değme. Ona değme Arnisa, sopayla vur sadece. Değme.
kırmızı şey.
Sopayla mesafesinde dur yani ona. Değme ona. Yine gideceğiz yani.
Aslanlar için yenin onu.
Aynen aslanlar için yenmeye çalışıyoruz ama aslanlar şu anda dört aslan. beş, beş aslan var. Bir tane aslan olmayan var. Değme Arnisa'cığım bak yine gideceksin var ya. Abi az kaldı. Yarı enerjisinin altına düşürdük ya. Sosyal... Abi abi yapma.
Moonlight gitti.
Aa Moonlight. Moonlight. Abi.
Oh you dead.
Arnisa iki yüz elli kaldı. Çok dediğim gibi.
Baba yine revive diyorum.
Tamam aynen. Hadi Arnisa'cığım uzaktan dur.
Oo, bu sefer yüzde yüz.
Tamam uzaktan dur.
Tamam. Hadi.
Uzaktan dur. Az önce de yüzde yüz. Değme, değme, değme Arnisa. Değme.
Durar mısın artık boss amca?
Durma sen oradan vur. Oradan tıkla. Değmene gerek yok. Tıkla oradan bak enerjisi gidiyor sen.
Ya gitsene. Aa! Bir de yanıma geliyor.
Sana dönmesine izin verme. Etrafına yaklaştırmamak için o kırmızı şeyleri koyuyorsan o arada diğer yerlerden vur. Az kaldı az gidiyor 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 gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Helal be aslanlar. Arnisa çok iyi vurdun ama bu sefer var ya.
Öldü.
İşte bu sefer ya.
Öldü. Ee, bu maske.
Çak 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 Arnisa çak çak çak.
Bu maske.
İşte bu ya.
Bu maske adam.
Aynen Moonlight'ın da intikamını aldık bu arada. Abi dört tane aslan kaldık ya. Harbiden ölüme çok az var diyor. Aynen Rabia'yı üfleseler ölecek. Arnisa Rabia'yı bir üfler misin?
Rabia üflesen gidecek.
Tamam.
Ne oldu? Harbi tebrik ediyorum aslanlar. Elinize sağlık, kolunuza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok güzeldi Arnisa'cığım. Benim hoşuma gitti. Farklıydı yani. Sonunda biri falan vardı. İndirmeli indirmeliydi. Güzeldi. Şimdi Arnisa'cığım aslanlara ne diyeceğiz?
Aslanlar çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Mua!